Bu masa tek bir adayın tasdiki için çalışan bir noter masasına dönüşmüştür. Ne bir kumar masasında ne de bir noter masasında olmayacağız.
Kazanamayacak adaylarını kazandırmak için oturduğu masadan kumar masası diyerek önce kalkan, sonra tıpış tıpış tekrar geri oturan ve milleti kandıran İYİ Parti Başkanı ve yönetimi iyice çuvallamıştır.
Şahsi hırslar Türkiye'ye tercih edilmiştir.
Cumhurbaşkanlığı makamını bölücülüğün pazarlık masasına gelmesine sebep olacak şekilde yönetti. Güçlendirilmiş, iyileştirilmiş Kemal Kılıçdaroğlu modeli memlekete umut olarak sunulmuş oldu.
Bunlarda önce ülkem anlayışı değil, önce makam ihtirası, önce milletin kavrayışı değil, öncelikle rant ve ikbal hırsı hakim ve havidir. Biz diyoruz ki devlet ve milletiyle her şeyden önce Türkiye. Biz hep birlikte Türkiye'yiz. Biz Türk milletiyiz.
Devlet ve milletiyle her şeyden önce Türkiye. Hep birlikte. Milliyetçi Hareket Partisi Ankara İl Başkanlığı.